Diğer çayırlıkta battık. Siftahı yaptım. Daha önceki izlerden birden geldi. Altı oturdu traktörün. Önceki ize düştü. Altı oturunca da kaldık haliyle. Ben lastikler sardım burada, jilet gibi oluyor. Çıkma payı yok. Daha önce de burada batmıştım aynı yerde. Kenardaydı ama ize düştü traktör. Öyle olunca da battık. Neyse şimdi 90'da halat var, ona çekelim bunu. O da batmasın gelirken tabi. Kaldır kaldır kaldır, sen de batacaksın, kaldır. Geri geri geri, ne varsa geri. Dur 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 dur, bekle. Bekle ben geleyim, bekle. Evet, <laughs> diğer traktörle geldik, o da battı. 90'da battı, gömüldü. Olsun, sıkıntı yok ya. Aynı anda ikimiz de battık, sıkıntı yok, ne yapalım. <laughs> Help me.
Çağıramıyor 120'yi.
<laughs> 120 gelsin şurada girişte daha batsın.
Ya arıyor.
Aç bakalım telefonu, yakındaki birisini artık söyleyeceğiz, çeksin bizi. Evet arkadaşlar, biraz zorlayıcı oldu ama ben kendimi kurtardım. Bayağı ileri geriyle kameramı kafama takmadığım için çekemedim onları size, bayağı bir terledim filan. Yani sonuçta kurtulduk. Şuradan gideyim şimdi. 90'ı kurtarayım. Bayağı altı falan oturdu ama çıktım oradan. Onu da kurtardım. Yavaş yavaş. Şimdi kalan yerlere, yapabildiğimiz yerlere gireceğiz. Ben şu kamera şimdi kafama alayım. Terledik de. Kafama alayım, yine bir şey olursa artık oradan çekerim. Çünkü bunları çekemedim. Hem kullanıp elimde tutamadım kamerayı. Daha fazla. Mesela şu alana hiç giremiyoruz. Bura aralarda batan yerler var yine. Çok zorlamayacağız. Olmayan yerleri bırakacağız. Bir sonraki ızgaraya bırakacağız. Daha kurumuş olacak. Yani en azından daha kurumasa bile bu şimdi yaptıklarımız kuruyacağı için traktörün tutunacağı daha sağlıklı noktalar olacak. O yüzden şimdi onları yapmayacağız.
Çünkü neredeyse mahsur kalıyorduk iki traktör. Bak burada da bayağı bir çukur var. Yani iki traktör geldi, birbirimizi kurtaralım diye aynı anda ikimiz de battık. Şaka gibi oldu. Allah'tan bunun biraz ileri gerisi var. Güçlü traktör olunca herhalde ileri geri zorlayarak attı. Ama tabi baktığım esnada kafa kamerasına birden geçemedim. O yüzden de sıkıntı oldu. Çekemedim yani siz o yüzden. Olsun. Bundan sonra artık öyle bir durum olursa çekeceğim. Ben şöyle devam edeyim işime. Arada yine açarım. Buralar hep çamurun yoğun olduğu yerler. Daha önceki izlerden belli zaten altı falan vurdu. Aynen, şimdi ince ince üstünden geçelim. Bu kadar çabuk olmamalıydı. Diferansiyeli kilitleyelim. İşte görüyorsunuz yani hiç anlamadan birden göçüyor. Şöyle yanından geçeyim ben onun, gideyim. Aynen. Bu şekilde geçtik, orası kalacak artık. Bir dahaki ızgarada da hiçbir şey kalmayacak. Onun üstünden hızlı geçebileceğiz. Şimdi daha önceki yere yaklaşınca yine bırakacağım. Tekerlekler uçtuğunda önler çıkacağım geri direkt. Yeter. Heyecan aramaya gerek yok. Daha çok yeri bozmayalım. Şöyle hemen dönerek yapacağım orasını. Geri gideceğim. Burada normal tur atmak olmuyor çünkü tutmuyor. Arka tekerlek uçtu. Şöyle hemen onu kopardık mı? Tamamdır.
Kim? Baksanıza ya, neye yardı orasını. Allah'tan daha önce battığımı biraz taban yapmış herhalde yer. Yani o ize oturdu dedim ya. Yani lastik izleri de daha önce battığımız yani çıktığımız için engel yokmuş önünde, açtı yani ileri geri yaparak. Öyle kurtarabildim. 90'da üst tarafı bitirdi galiba. Aynen bitirdiyse. Şurada bir parça daha var, yana hemen oraya geçer. Ya da o buraya geçer, ben oraya geçerim. Çünkü burada batılacak yerler bitti, artık girmeyeceğiz. Şu an önler göçtü zaten, görüyorsunuz. Şöyle. Yani bunlar bir daha geldiğimizde havalanmış olacak. Rahat rahat kıyacağız. Buyurun efendim. Sağ olun, sağ olun. Bol güneşler efendim. İyi, süper ya. Arada batıyoruz, çıkıyoruz ama gidiyor. Aynen yaklaşmıyoruz. Az önce hiç anlamadan battık ya. Beni kurtarırken 90'da şaşırdı. O da battı. <laughs> Niçin? Tamam, ne için geliyor? Evet. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam tamam. Şu an kırmızıya düştü. Tam kırmızının ucunda. Fark etmez ya, hallederiz biz onu, tamam. Gelmesine gerek yok onun için, niye geliyor? <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Hadi kolay gelsin. İşler güçler. Buraları adam edeceğiz de çeltik ekeceğiz de para kazanacağız. Siz düşünün. Masraf çok. İşçilik çok. Bakalım ne kazanacağız. Yıl sonunda onun videosunda yaparım ben size kısmetse. Kabaca yaptığımız işlerin de masraflarını hesaplarım. Öyle bir videoda yapmaya çalışırım aksilik olmazsa.
Şöyle bir baş yapayım da şuradan sonrasına girmeyeceğim. Hiç uğraşmayalım şimdi, işimiz bitsin. Daha çok iş var çünkü. Diğer yerlere gitmemiz lazım. Yani burasında işini yapacağız tabi, o ayrı da heyecan aramalık durum yok yani. Çamur yerlere girmeye gerek yok şu an. Yani ileri geri yaparken bile göçüyor traktör. Kısmetse lazerini de yapacağız. Geçen yıl yapmıştık biraz. Hani iyi kötü hesabı oldu ama yine de yapmıştık yani bir tur. Hop dur oğlum. Çapraza kaldı. Bari biraz biraz şuradan sağlamdan o izi kaybedeyim. Çok uğraşmadan ha. Yani bir nebze de olsa bize faydası olacak öyle yapınca. Şurada hemen kısa da şurası kaldı, onu bitireyim. Sonra diğer tarafa atlayacağız. Ama 110 bizi şaşırtmıyor. Çayırlıkta gerçekten şaşırtmıyor yani. Traktör batmak nedir bilmiyorum. Şu az önce 90'ın battığı yer şaka gibi bir yer yani. Sol arka lastik göçtü sadece traktör yani. Sol arka lastik göçtü ve traktör battı. Diferansiyeli falan kilitledim ama yani dört teker dönüyor ama yok. Yani bunun gibi çıkaramıyor yani, güç yok traktörde. Hop gidiyoruz.
Yani 2'nin 3'üyle gidebiliyor anca. 2'nin 4'ü yemiyor o traktörde. Bunda 2'nin 4'ü yediği için herhalde o yüzden oluyor. Biraz hızlı giriyoruz işe. Tekerleri de çevirebiliyor. Biraz o yüzden gidiyor yani çamurda. Altı yüksek zaten. Şöyle şuradan da son defa bir geçeyim. Yeter, burası bu kadar. Çünkü burada da bir yerde battığımız yerler vardı. Bir parça hatta bir de orada vardı. Şurası ve şurası. Uğraşıp bir de batırmayayım kendimi. Bir şey değil, zaman kaybı oluyor. 90 körleme oradan geçmiş. <laughs> Batacak da orada. Şöyle şurasını da bir koparayım. Yani çok iyi değil. Kötü de değil yani, fena değil, öyle bir şey oldu. Artık bir dahaki seferde kısmetse daha güzel yapacağız. Şuradan başlayayım. 90 gelsin yakınlaştığında şu sağ arka taş yine toplama yaptı. Onu kazımam lazım. Çünkü batmasını, genel tasların batmasını engelliyor. Sürdük bir miktarını bu şekil sürdük, bir miktarını bu şekil sürdük. Bu şekil yapamadım, mecbur karşıya gitmeye deneyeceğim. Olmazsa bittiği yerden bir kesişim yapacağız. Yani batıyor, yok. İze düştüm az önce. Batıyordum. Şöyle bir gideyim. Olmazsa dikine gittiğimiz yerleri böleceğim bir daha. Biraz saçma sapan olacak ama buradaki iş pek mantık işi olmuyor. Aynen. Yan olanları bu şekil, düz olanları bu şekil yapacağım. Böleceğim ben onları. Aynen şuraya kadar. Bundan sonra da düz sürüldü. Onu şuradan böleceğim. Çünkü oralarda düz gidemeyiz. Eline de gidebileceğini gerçi sanmıyorum ama dur bakalım. Göreceğiz. Şöyle şuradan bir iz açayım, şu arayı bitirelim hemen. Şu 90'dan demiri alayım da şunu kazıyım ben ya. Olmayacak böyle.
Demiri versene. Ver şunu, kazım toplama yaptı yine ya.
İşimiz olmaz burada.
Ya ilerisine bakacağız.
O kenarda yaparız, oraya giremeyiz.
Yok, onlara enine yapacağız bakalım.
He?
Ya burasını ters sürdük ya.
Öyle yapmamız lazım.
Tabi tabi onu tam tersi yapacağız. Aynen bunu böyle sürdük, onu öyle sürdük. O yüzden ben ikiye böldüm.
Belki öyle gideriz belki atlaya atlaya ama olursa gene.
Ya deneyeceğiz, olmadı birimiz oturdum, diğeri hemen kenara çıkacak. Uğraşmayacak. Ah, bu ne ya?
He?
<laughs> Benim ağırlığım yetmiyor buna.
5 daha varmış burada. Ona da
Temizlik operasyonu da başarılı. Şunu alayım ben çünkü en çok bunlar topluyor. Aksi gibi diğerleri toplaması lazım. Bu kenar iz. Bu arada makine kaldığımız yerden devam edelim. Şurasını bitirelim. Az bir şey kaldı. Orasını da yapmaya çalışalım. Yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Olduğu kadar bir şey deneyeceğiz oraya da. Tam ters yöne.